Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle başlıyor.
Domain nedir? Ne işe yarar? Nasıl alınır ve nasıl kullanılır? Domaine dair tüm bilinmesi gerekenleri ve bu konuda gerçekleştirdikleri çalışmaları Bahaddin Yazıcı'dan dinleyeceğiz.
Bahaddin Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Nasılsınız öncelikle?
Teşekkür ederiz, sağ olun. Sizler de iyisiniz.
Bizler deyiz. Çok teşekkür ederim. Neden domain sektörüne bir firma oluşturmak istediniz?
İlk başlarda biz web tasarımla uğraşıyorduk. Web tasarım ve e-ticaret sistemleri üzerine faaliyet gösteren bir firmamız vardı. Yani Atak Domain'in önceki faaliyet alanı esasında buydu. Daha sonradan domainle alakalı, özellikle ülke kodu domainle alakalı yoğun talepler geldi ve biz bu alana fokuslanmış olduk, odaklanmış olduk. 2005 yılı itibariyle ağırlıklı olarak ülke kodu domain satmaya başladık. Yine bunun yanında tabii web tasarım hizmetlerimiz devam ediyordu. Daha sonradan domain sektöründe özellikle ülke kodu domain alanında büyük açık olduğunu gördük ve bu alana odaklanma, bu alana fokuslanma gereğini hissettik. 2005 yılından itibaren de domain sektöründe yoğun olarak faaliyette bulunmaya çalışıyoruz.
Peki firma olarak siz bu anlamda neler yapıyorsunuz? Sunmuş olduğunuz hizmetler nelerdir Bahaddin Bey?
Domainde biz iki farklı şeyimiz var. Yani stratejimiz var, ilerleme stratejimiz var. Birincisi ülke kodu domain satıyoruz. Yani Türkiye'de aklınıza gelebilecek 200'ün üzerinde çok büyük firmanın domain yönetimini yapıyoruz bu arada. Bu firmalar yurt dışına açılacakları zaman markalarını korumak istiyorlar. İnternetteki isimlerini korumak istiyorlar. Bir şekilde bize arama motorları vasıtasıyla ya da reklamlarımız vasıtasıyla ulaşıyorlar. Bu firmaların sağlıklı bir şekilde internet üzerinden yurt dışına açılmalarını sağlıyoruz biz son kullanıcı tarafında. Tabii ki bununla birlikte jenerik uzantılar da veriyoruz. Yani com, net, org tarzındaki domainleri de sağlıyoruz. Ama Türkiye'deki bilinirliğimiz ağırlıklı olarak ülke kodu domain tarafında biliniyoruz. Yani biz bir nevi son kullanıcıya hitap eden atakdomain.com'la hizmet veriyoruz. Bir de domain bayilerimize hizmet verdiğimiz domainnameapi.com diye bir sitemiz var. Onun üzerinden dünyanın en ucuz domainini bayilerimize ulaştırmaya çalışıyoruz.
220'den fazla ülkeden bahsediyorsunuz. Peki sizi tercih etmelerindeki sebepler arasında neler yer alıyor?
Bizim sektörümüzde en önemli öğelerden birisi teknik destek. Yani hızlı destek alabiliyorsalar, sorunsuz çalışabiliyorsalar, artı fiyat noktasında avantaj varsa kullanıcı ya da bayi bizi tercih ediyor. Atak Domain'i tercih ettikleri zaman bu firmalar tek panel altında dünyanın aşağı yukarı işte 220 ülkedeki domain uzantılarının hepsini Atak Domain çatısı altında bunu yönetebiliyorlar. Bu büyük bir avantaj sağlıyor onlar için.
Teşekkür ederiz size bu değerli bilgileri bizimle paylaştığınız için.
Hepinize teşekkür ederim. Sağ olun.
Sevgili Lifestyle izleyenleri, programımız kaldığı yerden devam ediyor. Görüşmek üzere.
Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle sona erdi.